Hepinize merhaba arkadaşlar. Trader Dünyam kanalına hoş geldiniz. Bugün Aselsan hissesini teknik olarak inceleyeceğiz. Şöyle her videoda olduğu gibi bir kanal çizerek başlayalım. Evet, kanalımızı bu şekilde çizdik. Tepeyi baz alarak çizdik. Ee, şu anda henüz üst bant e, taraflarına gelmediğini görüyoruz hissenin. Orta bantta seyrediyor şu an için. Kanalda durum bu şekilde. Bakın zaten kanalın iyi çalıştığını bu şekilde görebilirsiniz. Orta banda bayağı bir dokunuş yapmış. Orta bantta tutunmaya çalışıyor. Fakat yeni en düşükler yapıyor. E, aşağı yönlü de kırabilir. Burada oyalanıyor. Bu hissenin bilançosu da geçenlerde geldi. Şu anda kanalımızı çizdik. Bir de destek direnç bölgelerine bakalım. E, direnci şu anda çizmeme bu hissede gerek var. Bu hissede direnci çizeceğim. Normalde yaptığım analizlerde diğer videoları da izlediyseniz e, düşüş olduğu zaman pek e, direnç bölgelerini çizmiyorum. Fakat bunda hafif bir yükseliş göstermiş şu son kısımlarda. O yüzden bunda bir direnç bölgesini de çizelim fazla uzatmadan. Evet, bu şekilde çizdim. Ee, şimdi yanlarına yorum olarak belirttikten sonra da seviyelerini söylemeye geçeceğim. Bu şekilde belirttim. Şöyle bir yorumlayacak olursak burayı. Bakın burada çok fazla destek aldığını görüyoruz. Ee, burada görmüş olduğunuz gibi şu anda range bölgesi için, içerisindeyiz. Gitgeller yapıyor dirençle destek bölgesi arasında. Fakat burada neyi görüyoruz? Bakın burada bu bir önceki dipten daha yukarıda olduğunu görüyoruz. O yüzden e, ne düşünüyoruz burada? Buradaki direnç bölgesini üçüncü dokunuşta, yani bu dokunuşta yukarı yönlü kırabilir. Hatta ne demiştim? Bilançosu da geldiği için e, bu durum daha kolay gerçekleşebileceğini düşünüyorum ben. Hedeflerimizi de zaten ona göre çıkartacağım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bakın buradaki destek bölgesini hani ben düşünmüyorum da olacak olarak, e, olası olarak aşağı yönlü bir kırılım gelirse bakın bu bölgeye doğru e, kuvvetli bir şekilde düşüş gerçekleşebileceğini düşünüyorum ben. Bu bölgede aş-, e, kırılırsa e, boğa trendinden ayı trendine geçiş olarak düşünebiliriz. Şu anda durum bu şekilde değil fakat e, olasılık olarak onu da söylemek istedim. Seviyelere geçelim. Bakın direnç bölgemiz kırk dört nokta otuz dört ile kırk üç nokta kırk sekiz arasında. Destek bölgemiz kırk elli altı ile otuz sekiz yirmi arasında. Kırılmaması gereken bölgemiz ise otuz beş nokta otuz iki ile otuz iki, otuz üç nokta doksan sekiz arasında olduğunu görüyoruz. Şu anda dediğim gibi hiçbir sıkıntı yok Aselsan üzerinde. Zaten orta banttan, orta bantta da, e, çok tutunmaya çalışıyor. Bunu aşağı doğru, e, s-, e, nasıl diyelim, e, satış, satışına izin vermiyorlar. Bunları da çizdikten sonra seviyelerini de belirttik. Şimdi bir de minör olarak yükselen trendimizi çizelim.
Bakın bu şekilde bir minör yükselen trendimiz mevcutmuş. Ee, şu mum çubuğuyla beraber kırılmış. Söylediğim gibi ilk başta trend içerisinde değil, konsolide yani range bölgesi alan, e, içerisinde şu anda seyrediyor. Bir de, e, majör olarak düşenimizi çizelim. Evet, majör olarak, e, bu şekilde. Bakın aşar gibi yapmış fakat bugün bir satış olduğunu görüyoruz. Buradan ne düşünebiliriz? Bakın burası hem direnç bölgesi olduğundan dolayı, e, şöyle olasılıklar var. O olasılıkları söyleyeyim. Burada majör, e, trendimizin üstünden bu retest hareketi olabilir. Daha sonra direncimizi yukarı yönlü kırabilir. Bir başka olasılık da bu direnç bölgesine geldiğimizden dolayı buradaki majör düşenimizin tekrardan içine doğru geri, e, geri çekilme yapabilir. Tekrardan, e, içeri doğru, e, dahil olacak olursa tekrardan bunun içine, yani bunun altına doğru tekrardan dahil olacak olursa o zaman destek bölgesine tekrardan düşüş gösterebilir diyelim. İki tane burada olasılık var veya üç tane hatta orta banda tekrardan ufak bir geri çekilme yapıp tekrardan direnci kırabiliriz. Ee, benim buradaki dediğim gibi görüşüm, düşüncem şu anda bu direnci yukarı yönlü kıracağımız yönünde olacaktır. Evet, şimdi bu, e, düşen trendimizin hedefini ben vereyim. Zaten şu anda hedefini vermeme gerek yok. Bakın burada da kırk üç yirmi sekiz olduğunu görüyoruz. Onu da takip edebilirsiniz. Şimdi artık hedefe geçelim. Bakalım kaçmış hedeflerimiz. Evet, bu şekilde hedef, hedeflerimi belirttim. Hissede fark ettiyseniz buradan burayı baz alarak bu hedefleri çıkarttım. Ee, buraya gelmesi halinde tabii ki de buradaki hedefler de değişecektir. Ben böyle buradan, e, artık yükselişlerin geldiğini düşündüğüm için bu hedefleri bu şekilde çıkarttım. Eğer buradan bir geri çekilme yaşanırsa bakın şu anda kırk üç seviyelerinde ilerliyor. kırk üç nokta sıfır sekiz. Eğer düşüş olursa dediğim gibi kırk iki on iki seviyelerine kadar düşüş olabilir. Daha sonra oradan yükseliş alırsak ve buradaki direnç bölgesinde aşmamız durumunda kırk sekiz yirmi kırk sekiz hedeflerine ulaşacağımızı düşünüyorum ben. Kısa vade, orta vade içerisinde. All time high çizgimizi burada çizmedim. Zaten all time high'da şöyle çizecek olursak açıklama olarak belirteyim. Şu şekilde belirttim. E, kırk dört otuz dört olduğunu görüyoruz all time high bölgemizin. Yani tüm zamanların en yükseği. Zaten buradaki all time high bölgemiz bu direnç bölgesi içerisinde olduğu için de herhangi bir şekilde koymamıza da gerek yoktu fakat koymuş bulunduk. Bu şekilde kalsın. Dediğim gibi şu hedeflerin yanlarına da bir yorum olarak belirteyim. Daha iyi anlaşılır olsun. Evet, bu şekilde de bunları da belirttim. Ee, buradaki belirtmiş olduğum seviye zaten burada, buralarda bu kısımlarda ulaşmışız. Evet, dediğim gibi tekrardan bir düşüş gelirse de tekrardan bu seviyelere kadar bir düşüş gelecektir. Bakın burada da fark edersiniz ki evet, burada da bakın görüyorsunuz e, olası minör olarak direnç bölgelerimiz mevcut. Bunlar desteğe dönüşmüş olabilir. O yüzden buradan tekrardan destek görebilir diyelim. O da bir olasılık. Bugün eğer artıda kapatırsak ben buradaki majör düşenimizi kırdığımızı düşünürüm. Daha sonra eğer bu direnç bölgesini de aşacağım, aşacak olursak, e, bu hedeflere kadar bir yükselişin süreceğini düşünüyorum ben. Evet, hedeflerimizi de verdik. Şimdi bir de potansiyel karlar neymiş onlara da bir bakalım. Buralara gelmemiz halinde. Şöyle yine bunun alt kısmından baz alarak bakacağım. Buraya zaten gelmişiz. Buraya ulaştığımız için buraya bakmıyorum. Herhangi bir şekilde şu üst tarafa bakacağım. Buraya gelmemiz halinde de kar potansiyelimizin yüzde yirmi dört olduğunu bu şekilde görüyoruz. yüzde yirmi dört nokta otuz dört şeklinde. Potansiyel karlarımız bu şekildeydi. Ee, bu hedeflere bakıldığında. Bunları da gösterdik. Şimdi de başlıca indikatör değerlerine geçelim. Evet, şu anda direnç bölgesinde direnç bölgesi içerisinde olduğumuzu unutmayın. Bakın stokastik R S I ile başlıyoruz. Stokastik R S I burada bakın al, çok alınmış bölgeye doğru ilerliyor. Şurada şu kısımda bakın al vermiş. M A C D'ye geçelim. M A C D'de uzun süredir satta. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Bakın burada, e, ala geçtiğini düşünebilirsiniz fakat sıfır seviyemizin altında değil. O yüzden ben bunu al olarak düşünmem. Bu kısımlardaki yaptığı hareketi burada da yapabilir. O yüzden şu anda ala geçmiş olarak görmeyin. Evet, son olarak bir de Fisher'a bakalım. Fisher da şu anda bu kısımdan ala geçmiş. Her an sata geçebilir diye düşünebilirsiniz. Çünkü neden? Dediğim gibi direnç bölgesi içerisindeyiz. Benim Aselsan hissesi için söyleyeceklerim bu kadardı. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmındaki sosyal medya hesaplarımızı da takip edebilirsiniz. Ayrıca V I P Discord sunucumuza da katılabilirsiniz. Orada da üyelerle beraber sohbet ediyoruz. Hisselerin marka değerlerini belirtiyorum orada da. Ayrıca kripto analizleri de Discord sunucumuzda mevcut. Eğer istediğiniz kripto veya hisse analizi varsa yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Bütün yorumlara bakıyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.